Triko ceketler getirdim kızlar size. Birçok rengiyle stoklarımızda olacak. Önce siyah renginden başlamak istedim. Şöyle detaylıca anlatacağım. Çelik triko kumaş tarzında yıllarca giyip asla yıpratamayacağımız, oldukça tok, inanılmaz rahat. Şöyle duble kol formunda ve truvakar koldur. Şöyle dilerseniz önden yine benim gibi bağlayarak da kombinleyebilirsiniz. Kruvaze gelen bir düğme detayımız var. Küçük cep detaylarımız var. Triko dokusu gerçekten muazzam. Alın aldırın dediğim ürünlerden şöyle e, açabilirsem göstermeye çalışacağım. Yine e, standart bedendir. kırk iki bedene kadar net oluyor. Çünkü oldukça esnek, oldukça triko dokusu güzel ve gerçekten kalıp şahane. Şöyle de göstermeye çalışıyorum size. Asla kaçırmayın dediğim ceketlerden bir tanesi. Kalitesine göre fiyatımız çok çok iyi. Cinlerle, eteklerle, her şeyle kombinleyebileceğimiz bayıldığım bir ceket oldu. Web sitemize siyah rengimiz eklensin. E, renklerimiz var, onları da görelim.